Merhaba, bugün bize sadece Reyhanlıların anlayacağı üç kelime söyler misiniz?
Bes, afara, la'ame.
Lame ne demek peki, açıklar mısınız?
Bakın şimdi gölün suyu taşmış ta gazinonun ağzına kadar varmış.
Lame yalana bak ya.
Bizlere sadece Reyhanlıların bildiği üç kelime söyler misiniz?
L M, Bes, Kal.
Lame ne demek peki, bize açıklar mısınız bir örnek üzerinden?
Ee,
Abartmak. Abartmak demek. Merhaba, iyi günler.
Merhabalar.
Bize sadece Reyhanlıların anlayacağı üç tane kelime söyler misiniz?
Reyhanların anlayacağı. Cincik, çokrak, hafut.
Evet. Peki cincik ne demek, bize onu açıklar mısınız?
Cincik ne demek? Cincik bizim Reyhanlı'da şöyle kullanılır. Ee, mesela arabamızı yıkadıktan sonra motorumuzu. İşte üf, lame cincik gibi oluk lan derler.
Çok teşekkür ederiz.
Yani temiz manasında.
Tamam. Çok sağ olun. Bizlere sadece Reyhanlıların anlayacağı üç kelime söyler misiniz?
Üküncü, içli köfte, bir de kısır.
Evet. Küncü ne demek acaba? Bize açıklar mısınız?
Üküncü burada susam diyoruz biz. Beyaz susam, biberli ekmeğe, pastalara kullandığımız susam. Beyaz susam.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. Reyhanlıların anlayacağı üç kelime söyler misiniz?
E, taşkala, kal, bir de leame.
Evet. Lame ne demek acaba?
Yani abartı cümlesi yani. Abartı yaptığında biri o kelimeyi kullanıyor.
Bir örnek verir misiniz bir cümle içerisinde?
Yani mesela ben şu virajı üç yüzle döndüm. Orada yalan attığını anlayınca yani leame dersin.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.